Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için yepyeni bir diziden yepyeni kareler getirdim. Fox T V'nin yeni yayın hayatına başlayacak olan dizisi Kader Bağları'nın muhteşem çiftinden muhteşem fotoğraflar geldi. İşte Ayça Ayşin Turan ve Serkan Çayoğlu'ndan birbirinden özel kareler bugüne özel yayınlandı. Bugün ilk bölüm Fox T V ekranlarında olacak. Herkes şimdiden çok heyecanlı. Eğer sizler de diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.